Yanıma gel oğlum, yoksa slime yapamayız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla slime yapacağız. Gördüğünüz gibi burada slime malzemelerimiz var. Burada. Şimdi
Nasıl yapacak?
ilk öncelikle sıvı yapıştırıcımızı döküyoruz böyle. İşte öyle.
Hep ertelemekten abi geçti ya.
Sıvı yapıştırıcımı döküyorum.
Iiii, orala.
Yiyeyim mi? Oğlum yesim geliyor lan. Elli, e, muzlu şey gibi.
Muzlu oralet. <laughs>
Hayır, muzlu sos gibi, çok güzel.
Su koyarsak muzlu oralet olur. Bunu da ben dökeyim mi?
Dök.
Sıç, sıç, sıç.
Sıçsaydın yavrum.
Aç, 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 hepsini dökeceğim.
Dur, ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum.
Bandı şöyle.
Ver lan ben dökeyim hadi.
Yavrum ne yapıyorsunuz ya? Ya gidin başka yerde oynayın hadi.
Şimdi Lady Jel.
Abey. Abey. Abey.
Dök. Biraz dök. Dök yavaş yavaş, hepsini dökme.
Bitirdim.
Aga be. Şimdi su.
Oldu mu lan?
Olmaz, çok oldu lan, dur dur. Dur hemen geliyorum.
Ben karışayım mı lütfen?
Oh. Aha oluyor.
Oluyor. O ne lan?
Bok gibi oldu.
Kıvamı çok değişik.
Evet.
Oğlum döktün, masaya döktün yavaş.
Oğlum çok güzel oldu lan.
Bakayım.
Oğlum içinde yüzüyormuşuz.
Masayı sonra temizleyeceğim ama. Bakabilir miyim be? Bakın.
Bu.
Oha.
Bu yapışkan ama oynarsak
Ver bir daha yapışkan.
oynarsak yapışkanlığını kaybeder ve slime olur.
Gel Hasan.
Çok güzel değil mi?
Koyma koyma su koyma da.
Dökeyim mi biraz?
Dur abi.
Evet, slime'ımızı yaptık arkadaşlar.
Yavaş yavaş.
Yiyeceğiz bunu.
Lan birisi arıyor.
Servis.
Bugün gelmeyecekmişim.
Hayır.
Arkadaşlar ben slime'ı yapacaktım ama videoyu durdurduğum, kapattığım anda o slime'ı yapmış. Neyse oynayalım. Al. Hangisi büyük, al.
Bu büyüğü kendine aldı.
<laughs> Oğlum çok güzel.
Aa bu çok sulu olmuş.
Gel yanıma gel. Çok güzel.
Bir şey olmuş.
Ama yapışkanlığını kaybediyor. Güneşe koyarsak daha güzel olur.
Ne yaptın sen bunu lan? Sen mi yaptın?
Çok güzel.
Böyle oynayın şey yapın.
Elime çok yapışıyor. Su da
Çıtlıyor mu? Çıtlıyor. Az, azıcık çıtlıyor. Çok güzel çıtlıyor. Yapışkan olanı bana ver. Bu yapışkan mı? Bunu bana ver.
çok yapışkan.
Ve benim elime geçince yapışkanlığını kaybediyor. Irkçı mı bu?
<laughs> Bu ne lan? Lan Ömer.
Oğlum! Senin elin yapışkan.
Benim elim hiç yapışkan. Lan sıçtık sıçtık.
Benim elime yapışmıyor.
Elinde bir şey mi var?
Şöyle sıkarsan yapışır.
Ya yüzüne sürme, yüzüne sürme Ömer.
Sakal. Dur, sakal şuradan çıkıyordu.
Bu ne?
Hayır.
Elimi yapıştıracağım.
Slime'ı bitirmiş, yeşilimsi sarı, çok güzel.
Aa açılmıyor. Ne? Elime sümük sürmüşüm. Ne?
Ama sen elini bir güzel yıka, ondan sonra bir daha şey yap. Sil güzel kurula.
Dur dur ben çıkartayım. Şimdi slime yapışkan ya, diğer slime'ları da alacaktır.
No.
Lan senin elin yapışkan oğlum. Dur. Bütün slime'ları alalım. Aa şarjı bitiyor. Dur dur. Tamam neyse bir şey olmaz.
Sıçtım.
Hemen çıkartayım. Dur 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 dur.
Dur dur bir şey söyledim. Bunun için alsam ne olur?
Atma.
Attım. Evet.
Slime yapışkan değil senin elin.
Dur ben bunu elimi yıkayayım geliyorum.
Yıka. İçeride lavaboda yıka, tamam mı?
Çok güzel bir şey bu.
Hadi yıka istersen şey yap. Ahmet seslen abime.
beş like gelirse slime, havuzu slime ile doldurup içinde.
Tamam eve gidelim artık.
Niye?
Ben seni gelecek diye bekledim. Ben eve gidelim yatsın yani.
Oğlum küçükken böyle telefondan slime reklamları çıkıyordu ya.
Biz, biz de biliyor musun? Ayakta kuralım.
Aha. Abi.
Böyle şöyle oluyordu.
Ya ben elini sil Muhammed, elini kurula.
Bak slime
Ha?
Elini kurula yine.
reklamlarında telefonda şöyle gerçekten oynayabiliyordu.
Bezine kurula abi bezine.
Ben de inanıp yüklüyordum.
Bez, he.
Bununla mı?
Sil güzel.
Ohoho. Ohoho. Balon yapalım mı?
Bak düşeceksin bak şimdi.
Gel balon yapalım gel.
Bundan bana olmaz.
Ben balonu ben balonu yapmaya çalıştım, olmadı.
Ucundan tut, ucundan tut. Diğer ucundan tut. Şimdi salla, salla. Salla kazan, salla kazan. Uhu.
Lan oğlum ben bırakmayı unuttum ya. Dur biraz daha böyle sallamamız lazım.
Dur şimdi
Açılmaz o kadar açmaz.
Küçük küçük oldu. Aa dur bunun ortasını yaparım mı?
Aha oluyor.
<laughs> Olmadı.
Olmadı. Ucundan tut, ucundan tut. Tut, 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 tut. Dur ben de çekişme, çekilme. Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne oğlum?
Her yer simik oldu ya.
Bu masaya yapışmaz, masaya çıkar. Masadan kalmış şöyle. Ya yüzüne yapıştırma, yüzüne yapıştırma.
Au. Lan yüzün her yerin olmuş.
Ya oğlum yüzüne yapıştırma ha. Ömer.
Bak, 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 bak. Uhu, uhu. Uzatacağım.
Dur gel çekerim.
Dur dur düşüreceksin oğlum. Burada çek, çek.
Ya toplayın öyle çekin. Olmaz ya.
Oy.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Aa acaba çiğ köfte gibi tavana yapışır mı?
Yapışmaz.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Yiye, ay yiyek mi çiğ köfte yapacağım ben. Çiğ köfte. Evet şimdi çiğ köfte porsiyon yapıyoruz. Dur dur alma, çiğ köfte porsiyon yapıyorum. Alma, çiğ köfte porsiyon yapıyorum.
Yapışır yapışır. O masaya dağılır, o masaya dağılır.
Çiğ köfte porsiyonumuz. Yiyelim.
Bakalım ilk öne kim aşağı vardı.
Tadı nasıl? Yiyelim mi?
Şşt, Ömer alın şunu.
Süreceğim.
Tadı çok güzel.
Lan dur dur.
Bak ne güzel uzuyor işte bak sen bir de beğenmiyorsun.
Bunlar temizleme aleti olarak da kullanılıyor lan.
Oo, evet çok güzel açıyor.
Hadi bırak artık eve gidelim Ömer. Hadi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi slime'ımızı yaptık.
Oo.
Çok güzel. Getir getir. Baba sen gidebilirsin, ben gelmeyeceğim.
Niye?
Hiç öyle arkadaşımla oynayacağım. Neyse görüşürüz.